Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir video çekelim dedik. Arkadaşlar bugün size bomba gibi haberlerim var. Çok güzel haberler var. Şimdi size onları göstereyim. Bakın burada deli fişeğin yavrusu çıktı. Burada karabaşımızın yavrusu var. Burada karabaşımızın yavrusu var. Ondan sonra burada Nazlı'mızın bir yavrusu var altında. Aman kızım dur. Ondan sonra burada çapar dişimizin bir yavrusu var. Bu oğlumuzun yumurtası var. Daha buna folulu koymamışız. Buraya yuva tutmuşlar arkadaşlar. Onu da şey yapmayayım. Arkadaşlar yavrulara lütfen maşallah deyin. Bu karabaş yavrumuzun arkadaşlar bir tanesi bu çaparımızın altında. Bununkiler boş çıktı. Çaparlı beyazdı bunlar. Eşi biliyorsunuz beyaz. Boş çıktı. O yavruyu buraya aldık. Nazlı'nın da bir tane yavrusunu şu Özkan'ın kümesinde Mardin'den posta vardı bir çift. Onun yumurtalarını ben almıştım. Boş yumurta koymuştum. Çıksın diye. Boş çıksın diye. Yavru baktırırız diye. Çünkü dek geliyordu. Onu da onun altına koyduk arkadaşlar. Herkes bakın. Herkes yuvasına gidiyor. Yavrusuna gidiyor üşümesin diye. O da orada büyüyecek. Arkadaşlar bakın kaç kere söyledim ama bir daha söyleyeyim. Arkadaşlar benden lütfen mümkünse hediye istemeyin. Zaten bu kuşlar sizin, hepimizin. Böyle güzel video çekiyoruz. Siz de faydalanıyorsunuz. Bilmediğiniz şeyleri ben size anlatmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Şimdi burada en basit şunu diyeyim. Şu garibi diyeyim arkadaşlar. Şu garibi diyeyim. Garip iki senedir iki yaşında ve iki yaşından beri Özkan'ın Güvercin ve Kuşçuluk kanalında Özkan kardeşimin kanalında yayınladık onu. Nasıl yem yediğini falan. Yani kendi ellerimle büyüttüm. Arkadaşlar şimdi ben o garibi nasıl hediye vereyim? Keza bu karabaşımız öyle. Kendim büyüttüm. Yani şu kuşların hepsini çoğunu kendim büyüttüm arkadaşlar. Yani bunlar benim evlatlarım gibi. Ya mümkünse hediye istemeyin benden. Yine soracağınız, merak ettiğiniz sorular varsa sorun. Size bilmediğiniz konularda elimden geldiği kadar da yardımcı olurum.
Şimdi bakın bu yavruları çektik. Oğlum senin derdin ne ya? Kuş, kuşları bırak bir şey yesinler. Bu şerefsiz. Eşi de var halbuki ama. Eşi de onun yavrusu bile var şerefsiz. Git yavruya yat. Burada ne işin var senin? Arkadaş bu Deli Fişek'in kardeşi. Şerefsizi. Ne diyeceğimi de unuttum ya. Ben ne diyordum ya? Unuttum arkadaşlar. Vallahi unuttum ya. Siz en iyisi böyle bir seyredin. Bu da Özkan'dan aldığımız dolapçı yavru arkadaşlar. Vallahi o kadar uğraşıyorum uğraşıyorum bir türlü açamıyorum. Uçmuyor. Neyse yapacak bir şey yok. Zorluya zorluya uçuracağız onu. Kızım. Ötende Deli Fişek'in oğlu. Onu, o da Çapar'ın eşi arkadaş. Çapar'la eşi almış. Ben de bıraktım ha dedim. İkisi de acemi yavru baksınlar, büyütsünler bari de. Ama bir tane çıktı. Büyütsünler. Biraz tecrübe kazansınlar. Bu beyazda Nazlı'mız zaten biliyorsunuz. Nazlı canımız. O da iki yaşında oldu arkadaşlar. Ha ne diyordum? Aklıma geldi. Arkadaşlar şu anda gördünüz. Hepiniz yumurtalarını bekledik. Yavrularımız çıktı. Şimdi onların büyümesini hep beraber göreceğiz. Neler çıktığını göreceğiz. Ondan sonra büyük görüyorsunuz yani yumurtluyorlar. Bekliyoruz bekliyoruz. Yumurtaları çıkıyor. Heyecanlı renklerini merak ediyoruz. Renkleri oluyor. Büyütüyoruz. Büyüyorlar. Yani ondan sonra hediye istiyorsunuz arkadaşlar. Ya bunlar benim evlatlarım gibi ya. Nasıl bunlara ben hediye verebilirim ki? Yani sizden ricam mümkünse arkadaşlar hediye istemeyin benden ya. Hep beraber böyle bakalım. Büyümesini takip edelim. Ne çıkacak, ne çıkmayacak. Yani bu arada bu garibimiz de ilk defa dede oldu. Dede! Arkadaşlar bunun adını garip, garipten değiştirsek dede mi yapsak acaba? İlk defa dede oldu.
Ben de kuşlara arkadaşlar taş verdim. Bayağıdır çıkamıyordum ya. Cumartesi günleri çıkabiliyorum ancak. Biliyorsunuz biz buradan satışı ayırdık. Her zaman gelemiyorum. Orada olmam lazım. Yine burada molalar vardı. Molalarda çıkıyorduk ama öteki tarafta mola olsa bile zaten oradan buraya gelene kadar on dakika geçiyor. E gelip çıkana kadar çık, çık, açıp yeniden kapatmak zaten zamanınız yok. O yüzden bir cumartesi pazar günleri arkadaşlar gelebiliyorum buraya. Geldiğim zaman da elimden geldiği kadar da video çekmeye çalışıyorum. Arkadaş şuna bakar mısınız ya? Aynı şu Karabaş Nazlı'nın oğlu. Size ben anlatmıştım. Çift karabaşlar beyaz çapar verir. dört beş yavru da bir tane karabaş verir diye. Bu da o verdiği karabaş yavru. Oğlum. Maşallah boylu poslu arkadaşlar. Aynı baba. Onun babası nerede? Babası da burada arkadaşlar. Bakın bu. Babası. Babası bir yüzünü göster be. Babası. Hiç umurumda değil arkadaşlar. Ulan kısa bacak. Şerefsizlik yapma. Bak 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 bak. Bak. Arkadaşlar bu da onun kızı arkadaşlar. Bunun bir de abisi var biliyorsunuz, çapar erkek. Demin göstermiştim, yumurtada yatıyor. Bunun annesi, onun annesi de bu arkadaşlar, bakın. Bu. Bu. Anneleri. Kuşlar da korktu. Neyden korktuysa herhalde bir şey gördüler havada. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.